Selam arkadaşlar. Yakın zamanda böyle ürünler satın aldım. Yani görece uygun fiyatlı markalardan aldım. Bu markaları merak ettim. Fiyatları da görece daha uygun olduğu için bir denemek istedim. Paketlerini de açtım. Sadece paketlerini açtım ama nasıllar tam bilemiyorum. Tabii şunların testerlarına bakma imkanı yakaladım. Aslında dün baktım bunları. Bir de sizinle incelemek istedim. O zaman başlayalım arkadaşlar. Neyle başlayalım? Şu kişisel bakım malzemeleriyle başlayalım istiyorum. Bunlara bakalım. İlk olarak Nivea'nın şöyle bir ürünü var. Arındırıcı pirinç peelingi, doğal aloe organik pirinç. Aloe vera ve pirinç peelingi varmış bunun içerisinde. Yoğunluk fazla, üst seviyede. Doğal peeling tanecikleri diyor. Bir bakacağım, gerçekten merak ettim doğal peeling tanecikleri var mı diye. Aa, var hakikaten. Gerçekten var arkadaşlar. Ama ben bunu sevdim. Özellikle pirinç ilgimi çekmişti. İyi ki de almışım. Ve pirincin cilt bakımında da kullanıldığını biliyorsunuz. İyi geliyor yani cilde. Aydınlık bir etki sağlıyor. Eğer gerçekten pirinç tanesi ise bunlar bence başarılı. İyi ki de almışım. Bence güzel bir şey. Bakayım ne yazmışlar. Sizinle beraber inceleyelim. Bunu Migros'un kozmetik markasından aldım. Mion'du galiba. Arındırıcı pirinç peelingi cildin doğal yenilenme sürecini destekler. İçerindeki aloe vera ile harmanlanmış değerli Japonica pirinç tohumları organik kaynaklıdır. Aa, çok güzel. Evet, mikrofiziksel peeling yapıyor arkadaşlar. Şu anda tam okuyamıyorum burasını. Bakayım çıkıyor mu hemen? Çıkarsa. Şu güvenlik bantlarından bıktığımı biliyorsunuz zaten. Yapışkanlığı görüyorsunuz değil mi? Derinlemesine peeling yapan cildi tahriş etmeden etkili bir şekilde ölü derilerden arındırır, siyah noktalardan temizler, gözenekleri derinlemesine arındırır, mat görünümlü bir cilt için ciltteki fazla yağ temizler, e, cildinizi arındırır. doksan yedi onayladı. doksan yedi kişi onaylamış herhalde. Kişisel beyan otuz bir kadın peeling yoğunluğu karma ciltler için uygundur demiş. Çok kolay uygulaması. Yüzünüzü ıslatın. Göz ve dudak çevresinden sakınarak nazikçe masaj yaparak uygulayın ve durulayın. Haftada dört kereye kadar kullanabilirsiniz. Ya bence haftada dört kere kullanmayın arkadaşlar. iki kere bununla temizleseniz yeterli olabilir. Onu söyleyeyim. Yine de siz bilirsiniz tabii ki de.
Ama fiziksel bir peeling olduğunu unutmayalım. Ama şöyle söyleyeyim. Bunun peelingine baktım. Gerçekten de bakın şöyle ufak ufak tozları da kaldı şurada. Bunun peelingi öyle çok sert bir peeling değil. Özellikle pirinç peelingi olması çok güzel. Hatta ben bunun doğal versiyonunu yapabilir miyim diye de bir bakacağım. Gerçekten ilgimi çeken bir ürün oldu. Zaten o yüzden aldım arkadaşlar. İlk olarak bunu söyleyeyim. Bu ürün. Ben bunu beğendim. Tabii kullanmadım daha ama şu anda iyi, gayet iyi görünüyor. Yine bittikten sonra yorumlarımı bitenlerde paylaşırım sizinle. Bir de iki tane güneş koruyucusu aldım. Çünkü güneş koruyucusu bitmişti. Bir de böyle markalardan denemek istedim. Maru derm S P F elli anti blemish sun cream diyor. Very High Protection U V B Rays Anti-Blemish Care demiş. Bunun böyle ambalajı var. Hoş. E, neler var dedim şeye. Dedi bu var, bu var. Ben bunu kendim gördüm zaten. Bunu da sordum. Bu kendisi gösterdi, orada çalışan birisi. Diyor ki güneşe çıkmadan on beş yirmi dakika önce ürünü cildinize uygulayınız. Güneşte uzun süre kalacaksanız daha iyi koruma sağlamak için iki saatte bir uygulamayı tekrarlayın diyor. Bu böyle bir kaba sahip. Yapısına bakalım. Kokusu Arkonem'e benziyor. Yapısı da böyle. Ee, çok yağlı bir hissiyatı yok. Saten bir görünümü var. Gayet kullanılabilir. İdeal geldi bana. Daha tabii performansına bakmadım. Zaten ben güneş koruyucuların performansını da çok anlayamıyorum açıkçası. Böyle bir gerçek var. Hani çok iyi çok iyi diyenleri de neye göre iyi dediğini de anlamıyorum. Ee, açıklama yaparlarsa sevinirim. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Bir de Simple'ım var. Bu marka uygun fiyatlı bir ürün. Böyle bir Simple markası. Ee, üçlü koruma etkili S P F otuz bu. Nemlendirici. Bunun üçü bir arada olması ilgimi çekti. Bakın diyor ki U V A B B mavi ışık çevresel kirlilik koruması diyor. O yüzden ilgimi çekti. Bu da böyle. otuz faktör olması da güzel bence yani. Evet, mavi ışık koruması varmış. Güneş koruyucu, güneş ışını koruması varmış. E, diyor ki cildin kirli havadan etkisini azaltır. İşte daha çok nemli tutar diyor. E, bir de yani böyle kötü hava filtresi gibi bir şey var diyor. Enteresan tabii. Evet, zaten U V olduğu hafif mavimsi yansımasından belli arkadaşlar. İçinde var yani. Bunun yapısı buna göre En azından şunu söyleyeyim. Bunun kokusu daha güzel. Yapısı benzer. Bu bayağı nemlendirici bir krem hakikaten. Cildimdeki etkisini görmedim. Alkol hissiyatını şu anda hissedemiyorum. Cildime sürünce hissedebilirim. Ona göre de bitirdiğim zaman da yorumlarıma bakarsınız arkadaşlar. Hatta favorime girerler, girerse favoriler arasında da olabilir. Evet, şimdilik bunun hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Uygun fiyatlı görece hani alabilirsiniz bence. Fena değil. Ama şu anda kullanmadığım için çok da hani bu yorumumu dikkate alabilirsiniz ya da almayabilirsiniz. Bu size bağlı bir şey. O konuda bir şey söyleyemiyorum. Evet. Şöyle bir far paleti aldım. Bu far paletinin renk tonlarına bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel görünüyor gerçekten. E, bu bunu nereden aldım? Eve Shop'tan aldım galiba. Eve Shop diye bir yer var. Oradan aldım. Mua Makeup Academy Illusionist, Illusionist ismi. Eyeshadow Collection. Ya böyle bunun renk paletine bayıldım ya. Hani renk paleti mükemmel. Hepsi farklı farklı farkındaysanız. Benzer bir ton yok. Ve soğuk tonlardan oluşuyor. Soğuk ve ışıltılı eklemeler de var. Öz ışıltılı tonları gayet güzel, başarılı. Her tonu gayet güzel, başarılı. Çok beğendim bunun e, şeylerini. Bakın şöyle bir tane ışıltılı ton. Islak gibi bu arada ışıltılı tonu. Şu anda elimdeki nemlendirici üzerindeki e, versiyonuna bakıyorsunuz. Çok iyi arkadaşlar parlaklıkları. Öyle söyleyebilirim. Şuna şu yani inanılmaz bir şey gerçekten de. Bakar mısınız? Müthiş ya. Yani e, artık gerçekten far paletlerine bu kadar para bayılmaya hakikaten gerek yok. Yani şu performansa bakar mısınız? Yani bir far paletinden başka ne isteyeceksiniz ki? Hani ne isteyebilirsiniz ki başka? Görüyor musunuz? Ve ben bunu dün bacağıma sürdüm arkadaşlar. Bacağımda denedim. Hala renkleri duruyor. Pigmentasyon da çok güçlü. Gözümde daha kullanmadım. Kullanırım. O zaman da bakarız. Ama şu anda parmak uygulaması, uygulamasıyla hepsi mükemmel. Bakın etkisine bakar mısınız? Yani siliyorum şuradan. Şunu şöyle aldığıma bakın. Verdiği şeye bakın. İnanılmaz güçlü. Çok e, başarılı. Kesinlikle tavsiye ediyorum. E, bu Makeup Artist, Makeup Academy markası. Makeup Artist de kullanıyorsa haklıdır arkadaşlar. Gerçekten de diyor ki on beş tane pigment, yoğun pigmentli rengi var. Mat ve parlak. Mükemmel bir şekilde gerçekten uyguluyor. Ee, uygulaması çok güçlü. E, çok beğendim. Bunun farklı renk paletlerini de alacağım. Renklerini de, versiyonlarını da alacağım ama şu anda elimdeki en farklı böyle değişik ne olabilir diye aldım. Hani en güzel hangisi diye aldım. Yani benim hoşuma giden. Ben bu paleti, bu rengi beğendim. Bu renk kombinasyonunu beğendim.
Ve aldım. Şöyle farklı e, parlaklıklar koymaları da ayrıca hoş. Bunun başka şeyleri de var. Renk diz, e, dizilimleri de var. Onlar da gayet hoşuma gitti. Ama en çok dedim hangisi? Bunu aldım o yüzden. Arkadaşlar ben soğuk renkli paletleri seviyorum zaten. Ama bunlar hem soğuk hem de natürel. O yüzden ekstra hoşuma gitti. Bu markayı ben şimdiden tavsiye ediyorum. Alabilirsiniz arkadaşlar. Bravo diyorum kendilerine. Gerek renk dizilimleri, renk seçimleri, gerekse ürünün kalitesi gerçekten mükemmel. Daha ne olsun. Gelelim bu palete. Ya inanılmaz bir şey ya. Bu da şey böyle V yedi. Bu markanın adını tam şey yapamadım. E, bu da Eve Shop'taki bir marka. Onu söyleyebilirim arkadaşlar. Yani şu renk paletini gördüm, dedim ki bunu almazsam olmaz. Bunu almazsam olmaz dedim. Aquamarine Press Pigment Palette Soft Hues demiş. Aquamarine çok güzel arkadaşlar. Özellikle bu renkler. Bunun diğer versiyonları da çok güzel. Kesinlikle tavsiye. Şuna bakar mısınız? Yani inanılmaz tatlı ya. Hani sanat eseri gibi bir tatlılığı var. Yine bu pigmentler ıslak. Onu söyleyeyim. Şöyle göstereyim parmak üstünde. Şu orada parmak üstünde niye gösteriyorum? Şurada göstereyim. Bunları parmakla uygulayın arkadaşlar. Görüyor musunuz etkiyi? Müthiş bir şey. Yine bakın burada da su, su temalı. Biraz bastırmak gerekiyor. Biraz almak gerekiyor orada. Çok güzel ya. Yani böyle ışıltılı paletlere bayılıyorum arkadaşlar. Yani hem de görece daha uygun fiyatlı. Şu benim zaten çok sevdiğim bir tondur. Bakın o da böyle. Şunlara da bakalım. Bunlar da hafif nemli. Bu da bu şekilde. Bir de ortadakini alalım. Bu da mavi yansımalı bir şey. İnanılmaz. Sanki hepsinin karışımı gibi. Bu da böyle arkadaşlar. Ee, bu far paletini kesinlikle öneriyorum. Çok tatlı. Bence herkeste olması gereken bir şey. Bu far paletindeki şu parlak renkleri arkadaşlar özellikle parmağınızla uygulayın. Bir tane yeşil tonu örneği göstereceğim. Gayet güzel pigmentasyonları var diğerlerinin de. Şu yeşiller, maviler çok unique geldi bana. Çok sıra dışı geldi. Dedim ki böyle renkleri ben nereden bulacağım? Kim koyuyor böyle renkleri dedim. O yüzden de aldım. Hem de parlaklığı da var. Çok güzel su temalı harika bir far paleti. Bunun uygulamasını da yaparım. Bu paleti kullandığım bir makyaj yaparım. Siz de o şekillerde kullanabilirsiniz. Hatta birkaç alternatifli yaparım. O şekillerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel ya. Ya mükemmel ya. Tatlılığa bakın. Harika. Ambalajı da çok güzel. Grafikler de gayet güzel. Çok sevdim bunu. Çok başarılı. Diğer renkleri de çok güzel.
Pastelin allığını aldım. Bu renk çok seviyorum. Bu renk e, allık bulmak zordur. O yüzden de almak istedim. Ben kırmızı saçlıyım biliyorsunuz ki. Bana uygun renk allık budur. Ya bana göre budur. Başka kişiler ne düşünür onu bilemem. Ama ben yoğun allık renklerini sevdiğim için bunu almak istedim. Yine orada satın aldığım kızlar şey dedi. E, çok yoğun pigment sos pigmenti var. İşte çok az değdirmeniz yeterli dedi. Öyle yaparız. Ama ben yoğun allık da seviyorum. Gayet güzel bir rengi var. Çok sevdim bunu da. Favori. İyi ki de almışım. Hep böyle bunu almak istiyordum. Hatta arıyordum. Böyle uygun fiyatlı bir yerde bulsam da alsam diye. Oradan aldım arkadaşlar bu şekilde. Bir de şunu çok merak ediyordum. Golden Rose Mega Shine. Mega Shine ruju. Ee, ruj değil. Bu lip gloss. Şöyle bir ambalajı var. Çok güzel. Ben şu renklere bayılırım. İçi de glitter glitter dolu. Buna baktım şöyle bir. Şöyle bir aplikatörü var. Kolay girip çıkıyor. Böyle bir şeyi var. Rengi var. Hafif mavi yansımalı, mavi ışıltılı, hafif mor bir renk veren, hani soğuk bir etkisi olan topper gibi bir lip gloss kullanabilirsiniz. Çok sıra dışı mı? Hani etkisi hayır. Bendeki benim yaptığım glosslara göre çok düşük seviyede bir renk verişi var. Ama mavi ışıltısını çok sevdim. Siz de böyle seviyorsanız bu gloss'u tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Gayet güzel. Bu da bu şekilde. Gayet güzel. üç D diyor, üç boyutlu diyor. üç boyutlu değil arkadaşlar ama rahatsız eden bir lip gloss değil. Golden Rose'un lip glossları fena değil de. Evet. Bu ürünleri inceledik. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayalım. Şimdiden desteğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.